Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler efendim Mayıs ayı yorumlarına hoş geldiniz. Niye bilhassa da sevgili yükselen ikizler dedim? Ben bunu her ay söylüyorum ama belki aramızda yeni izleyicilerimiz de olabilir. Efendim burcumuz, eğer burcunuz ikizlerse bu doğum haritanızda güneşinizi anlatır. Ama güneşinizin bir haritası yoktur. Dolayısıyla gökyüzündeki transitlerden mütevellik aylık gündemleriniz olamaz. O yüzden öngörüler için daima yükselen burcunuzu takip etmeniz gerekiyor. Bu Türkiye'de de böyle, yurt dışında da böyle, benim bütün meslektaşlarımca da böyle. Kimileri bunu ifade eder, kimisi etmez, o önemli değil. Ama benim görevim sizi burada doğru bilgilendirmek. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır sevgili yükselen ikizler. Evet, hadi bakalım o zaman gelin şöyle Mayıs ayını şöyle dolu dolu konuşalım sizinle. Evet efendim, 21 Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda. Yönetici gezegeniniz Merkür de Güneş'e eşlik ediyor. Boğa'da, Boğa burcu nerede doğum haritanızda? 12. evinizde. Demek ki 21'ine kadar böyle bir sağlığınızda bir kere bir ilgilisiniz siz. Yani kimisi fiziksel sağlığıyla ilgili, kimisi ruhsal sağlığıyla ilgili, kimisinin enerjisi düşük, hali yok. Ama böyle bir sağlıkla ilgili konular, ruhsal sağlıkla ilgili konular bir dikkat çekiyor açıkçası sevgili yükselen ikizler. Böyle iç dünyanızı gözlemliyorsunuz, biraz duygusalsınız, biraz içe dönük olduğunuz bir dönem. Böyle sanki çok ön plana çıkmak istemiyorsunuz, niyetlerinizi açıkça ifade etmek istemiyorsunuz. Biraz daha böyle gözlemci olmak istiyorsunuz. Olup biteni anlamak istiyorsunuz. Yaşamınızda ne oluyor bununla ilgili bir karar almadan önce, bir ön plana çıkmadan önce, bir beyanda bulunmadan önce böyle 21'ine kadar bir sakin durup gözlemlemek istiyorsunuz sevgili yükselen ikizler. Bazı dedikodular gelebilir kulağınıza ya da çevrenizdeki insanların başına bir şeyler gelmiştir. Onlara biraz kafanızı takabilirsiniz. Bu tarz gündemler olabilir. Bazı gizli düşmanlıklar olabilir. Belki onlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi 21'ine kadar bir takım kararlar alma arifesindesiniz. Ne olursa olsun tam olarak net olmayacaksınız. Çok fazla ön plana çıkmadan böyle olup bitene kafa yorarak 21'ini bekliyor olacaksınız. Mesela 21'inden sonra sizin için daha faal, daha ön planda olduğunuz, konuşulduğunuz bir dönem başlayacak. Onu çok net olarak söyleyebilirim sevgili yükselen ikizler. Ve 19 Mayıs'ta, evet efendim çok güzel bir tarihtir 19 Mayıs. 19 Mayıs'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay bir akrep dolunayı. Sizlerin doğum haritasında efendim akrep 6. evinizdedir. Demek ki 6. evinize o dolunayın ışığı vuracak ve 6. ev konuları ile ilgili bir netleşme sağlanacak. Güneş 12'de, Ay 6'da bir dolunay var. Demek ki 6-12 aksı konuları dolunay zamanı son derece dikkat çekecek. Bir kere nicedir? İş temponuzda, Günlük rutinlerinizde ya da sağlığınızda falan böyle bir takım sıkıntılar var. Böyle bir şeylerden hoşnut değilsiniz. Ya işinizde bir memnuniyetsizliğiniz var ya böyle çalışmıyorsunuz ama günlük rutinlerinizi, yaşama şeklinizde, düzeninizde bir takım sıkıntılar var. Belki bir sağlığınızda bir sıkıntı var. Yani bunlarla ilgili dolunay zamanı, yani 19 Mayıs civarı bir netleşme sağlayacağınızı söyleyebilirim. Yani belki iş ortamınız değişecek. Belki bir takım insanlar gidecek. Belki siz işinizle ilgili bir değişim yapacaksınız. Belki yeni bir görev verilecek. İşle ilgili bir konu var, belki o netleşiyor olacak. Bunlar dikkat çekiyor. Bazılarınızın kariyerinde de ciddi değişimler olabilir bu arada. Bazı yükselen ikizler sağlık konusunda uzun zamandır ihmal ettiğiniz ne varsa artık onunla yüzleşiyor olacaksınız. Ve hadi bakalım artık harekete geçiyoruz diyeceksiniz. Dediğim gibi günlük rutinlerinizde de, yani yeme, içme, uyku, ne bileyim ne yapıyorsanız gün içerisinde o rutinlerinizde de bir takım değişiklikler yapma arzusunda olabilirsiniz. Evet, 21 Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Burcu ikizler olanların bir kere doğum günü zamanı. Bir kere şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. İkizler Burcu'nun doğum gününü kutlamak isterim. Çünkü belki aramızda hem Burcu hem yükseleni ikizler olan vardır. Onların doğum gününü kutlamak isterim efendim. Dilerim çok gönlünüzce güzel bir sene olsun. Ama şimdi biz yükselen ikizlere dönüyoruz. Evet, Güneş ikizlere geçtiğine göre birinci evinizde, yükseleninizde olacak Güneş. Merkür de oraya geçiyor. Üstelik yönetici gezegeniniz. Sizde değil mi efendim? Gayet güçlüdür Merkür. Gayet güzel. Şimdi ayın başından beri Mars aslında yükseleninizde. Ama Güneş 12. evde olduğu için her ne kadar böyle eforlarınız ay boyu dikkat çekse de böyle 21'ine kadar daha beklemeli bir tarzınız var. Yani bir adım atıyorsunuz, bir adım geriye gidiyorsunuz. Ya da tam bir şey söylüyorsunuz, devamını bir getirmek istemiyorsunuz. Daha gözlemcisiniz ama 21 itibariyle Güneş ve Merkür de ikizlere, yükseleninize, birinci evinize geçtiğine göre artık böyle inzivadan çıktığınız, kendinizi güçlü ifade ettiğiniz, kararlarınızda, planlarınızda, beyanınızda, duruşunuzda dikkat çektiğiniz bir evre başlıyor 21 itibariyle. Bunu demeye çalışıyorum sevgili yükselen ikizler. Artık popülersiniz, dikkat çekiyorsunuz, karakter ve kimlik özelliklerinizde gayet parlıyorsunuz. Aşk var, ilişkiler var, yeni girişimler var, imzalar var, başlangıçlar var, çözümler var. Öyle bir döneme giriyorsunuz. Yeni bir duruşunuz, yeni bir beyanınız var. Gayet güzel. Tabii ki sağlık konuları yine dikkat çekecektir. Yükseleninizden geçiyor sonuçta Güneş ve Merkür. Evet, bunlar da dikkat çekiyor. 22-23 Mayıs.
Yönetici gezegeniniz Merkür ve Güneş kavuşacak efendim. Bu da demek oluyor ki bu ay bir şey aldım, sattım, bir şey bitirdim, bir şeye başladım, bir karar aldım, bir girişimim var. O her ne ise 22'si 23'ü. Bakın çok güzel bir tarih. Lütfen 22-23 Mayıs'ı bir takım yeni girişimler, başlangıçlar, imzalar vesaire bunlar için değerlendirin sevgili yükselen ikizler. O dönem gazetelerde şu tarz yazılar çıkabilir ya da internette işte güneşin kalbinde bir Merkür var, işte suya bir şey üfleyeceğiz, yok nar kıracağız, yok çemberden atlayacağız. Böyle şeylere hiç ne olur. Bir de siz yükselen ikizler mantığın burcusunuz. Lütfen öyle saçmalıklara hiç girmeyin, hiç gerek yok. Bu kadar okült bir durum yok işin içinde. Gayet somut, doğru zamanı değerlendirmekle ilgili bir kavuşum var. Bir başlangıç var yapacaksanız hayatınızda lütfen 22-23 Mayıs'ı değerlendirin. Bu kadar sevgili yükselen ikizler. Evet, 15 Mayıs'a kadar Venüs Koç burcunda, sizlerin 11. evinizde. Ayın yarısına kadar Venüs 11. evde. Yükseleninize sekstil açıda destek. Güzel tabii ki. Her ne kadar Venüs Koç burcunda zararlı da olsa ev olarak sizin için olumlu bir ev ve yükselenize de sekstil açı yaptığı için gayet keyifli. Şimdi hayatınızı değişikliklerle yola koymak, yeni yaşam hedefleri, bir takım girişimler için güzel. Yani demek ki o inzivada olduğunuz ayın 15'ine kadar olan o dönemde Venüs 11. evinizde size yeni hedefler koyduruyor. Yeni planlar yaptırıyor. Arka planda sürekli fikirler, düşünceler dikkat çekiyor. Ümitleriniz sürgünden dönüyor. İçinizde yeniden bir yaşama sevinci uyanıyor ve aslında bir takım planlar yapıyorsunuz. Çok güzel. Sosyal çevre anlamında güzel. Faalsiniz. Görüşmeler, arkadaşlıklar falan böyle planlar, organizasyonlar o anlamda gayet keyifli. Evet, aşk hayatınız renklenebilir, sosyal olabilirsiniz. Böyle ne bileyim bir takım fırsatlar, ilişkiler çıkabilir. Ama 15 Mayıs itibariyle Venüs Boğa'ya geçecek. Artık 12. evinize giriş yapacak. Yani siz yükselen ikizlersiniz. Birinci ev ikizler, ikinci ev yengeç, o sırayla gidiyor. 12. evinize Venüs giriyor. Venüs neydi efendim? İyicil bir gezegen. Tamam. 12. evine bilinçaltımız, kontrol dışı durumlar, değil mi? Korkularımız, psikolojimiz, ruhsal sağlığımız. Onun dışında hastaneleri anlatır, gizli düşmanlıkları anlatır, bazı kayıpları anlatır ama Venüs iyicil bir gezegen. Boğa burcunda da yönetici konumda. Dolayısıyla 12. evinize Venüs'ün girmesi hiç de kötü değil. Niye? Sağlık konularında bir kere size çözümler getiriyor. Güzel. Ruhsal sağlığınıza iyi geliyor. Demek ki ruhsal sağlığınıza da çözümler geliyor. Sadece fiziksel sağlığınıza değil. Belki de size yeni ruhsal, varoluşsal, manevi bir eğitime başlatır, bir terapiye başlatır. Bakış açınız değişir. Ne bileyim önünüze bir kağıt gelir, bir şey okursunuz, algınız değişir, sizi rahatlatır. Hani bu anlamda gayet güzel. Sanatsal, böyle kreatif yönleriniz varsa işte resim yaparım, Şarkı söylerim, çok güzel tasarım yaparım filan. Bakın o Venüs'ün 15'inden sonra sizi çok besleyeceğini söyleyebilirim. Yaratıcı yönlerinizle alakalı olarak. Böyle gizli düşmanlıklar falan varsa, böyle uyumsuzluk, onları biraz toparlayacaktır Venüs. Bu anlamda güzel. Ama bazı yükselen ikizler için böyle platonik aşklar, böyle geçmişten birileri böyle bir aklınıza düşebilir, bir kafanız karışabilir. Bu tarz konularda olabilir. Şimdi efendim 15-22 Mayıs arası Venüs-Uranüs kavuşumu var. Venüs aşklar, ilişkiler, Uranüs anilikler. Bu ikisi bir araya geldiği zaman bir kere 15-22'si arası böyle bir aşka çekilebiliriz. Bir böyle aniden böyle bir çizgimizin dışında, tarzımızın çok dışında birine çekilebiliriz. 12. evde de olduğuna göre biraz gizli bir ilişki olabilir. Böyle daha çok one night stand tadında bir şeyler olabilir. Öte yandan bir ilişkinizle ilgili bir gizli bir şey ortaya çıkabilir. Çok güvendiğiniz biriyle ilgili bir hayal kırıklığı da getirebilir Venüs-Uranüs kavuşumu 15-22'si arasında. Şimdi sizin özelinizde bir de 12. evde acaba size böyle ruhsal aydınlanma anlamında bir terapi, bir yeni bir eğitim. Bir de siz sonuçta çok mantık ve zihinsel insanlarsınız. Siz büyük resme meraklısınız. 12. evdeki bir Venüs-Uranüs kavuşumu belki bir bilinçaltında aydınlanma, bir konuyla ilgili bir yüzleşme, hani bunu da sağlayabilir. Belki bilinçaltınıza attığınız bir konuda bir özgürleşme de yaşayabilirsiniz. Bir şeyler ortaya çıkabilir. Bu şekilde de çalışabilir sevgili yükselen ikizler. Evet, 16 Mayıs itibariyle Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Şimdi Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki tabiatı daha duygusal tabii ki. Mars normalde atarlı giderli, vuruyor, kırıyor değil mi? Böyle kendini ifade etmek istiyor ama Yengeç duygusal. Şimdi demek ki 16'sından sonra genel sinerjide bir naiflik, bir duygusallık, bir hassasiyet var efendim. Bu dikkat çekiyor. Sizin ikinci evinize giriyor ama ikinci ev nedir? Maddi konular. Demek ki 16'sından sonra biraz bütçenize dikkat edin. Evet sevgili yükselen ikizler, 16'sından sonra bütçenize dikkat edin. Niye dikkat edin? Mars çok para harcatır. Muhtemelen Mars ikinci eve girince böyle bir toplamaya çalıştığınız paralar, almaya çalıştığınız paralar olacak. Eforunuz maddi konulara kayacak. Belki maddi konularda bir takım kararlar almaya çalışacaksınız, ona odaklanacaksınız. Ama böyle cüzdanınızdan, kasanızdan istemediğiniz bir takım paralar çıkabilir. Dikkat edin sevgili yükselen ikizler. Ama tabii ki bir yatırım, bir maddi gündem, hani tabii güdülenirsiniz de. Belki tamam ya ben bir maddi girişim yapacağım, bir şeye başlayacağım diyebilirsiniz. Hani bu anlamda da çalışabilir. Ama tekrar diyorum, Mars ikinci evden geçerken çok para harcatır. Lütfen 16'sı itibariyle dikkat edin sevgili yükselen ikizler. Evet.
Mart ayından beri Satürn, Plüto ve Güney Ay düğümü Oğlak Burcu'nda sizlerin 8. evinizde kavuşum açısında Nisan'da devam etti. Mayıs'ta da devam edecek. Haziran'da da muhtemelen evet devam ediyor. Ve 2021'e kadar da zaman zaman Satürn ve Plüto'nun kavuştuğuna şahit olacağız. Satürn geri hareketlerinde vesaire. Aslında bu hadise 2017 Aralık'ta başladı. 2017 Aralık'ta, yani 2018 yılı boyunca 2019, 2020 Satürn hep Oğlak'ta 8. evinizde. Demek ki ruhsal bir tamamlanma sürecinden geçiyorsunuz. Korkularınızla yüzleşiyorsunuz. Hiç beklemediğiniz hayatınıza önemli dönüşümler yaşıyorsunuz. Belki hayat biraz ayağınızın altından kayıyor. Bir takım değişimler var. Maddi konularda önemli süreçler yaşıyorsunuz. Özellikle de Mart itibariyle Satürn kavuşumuyla beraber maddi konularda önemli dönüşümler başladı. İşte ne bileyim, aileyle olan ortak maddi gündemler, iş ortaklıkları, eşinizle ilgili maddi gündemler, belki eşinizin maddi konularında bir takım dönüşümler var. Böyle parayla ilgili dönüşümler başladı. Sağlıkla ilgili dönüşümler başladı. Satürn 9. evinde yöneticisi. Kiminiz için eğitimler, yurt dışı konuları, hani bu tarz konularda dikkat çekiyor. Mahkemeler olabilir. Hani orada konu genişliyor tabii ki. Ama böyle 2017 Aralık'tan beri süre gelen konularda bir hızlanma var sanki. Tabii ki 8. ev çok okült bir ev aynı zamanda. Yani ruhsal sağlık, manevi konular, psikolojik tamamlanma süreçleri, önemli dönemlerden geçiyorsunuz sevgili yükselen ikizler. Bol şans diliyorum efendim size. Ama sizlerin en büyük özelliği, en kıymetli yeteneği mantıklı olmanızdır. Ve mantıklı olmak size hep kazandırır. Dolayısıyla bu süreçleri de çok güzel atlatacağınıza eminim. Evet sevgili yükselen ikizler, bazen benden danışmanlık istiyorsunuz, yazıyorsunuz. Hemen onunla ilgili bilgi vereyim. Yani bilgi verilmiyor diye biraz sitemler oluyor. Vereyim efendim. Çok teşekkür ederim ilginiz için. 3 tane yol var. Birincisi Instagram. Instagram adresim var. Facebook'tan Uygur Gür diye yazarak bulabilirsiniz. Ya da mail atabilirsiniz. Gmail adresimden uygurgur@gmail.com. Soyadım Gür. Biliyorsunuz o gur oluyor mailde. uygurgur@gmail.com. En hızlı Facebook'tan dönüyorum ve sonra mailden, ama Instagram çok dönemiyorum. Çünkü orada öyle bir imkan da yok. Bilgi vermekle ilgili çok sıkıntılı. O yüzden açıkçası Facebook ya da maili tercih ederim. Yazarken nereden yazdığınızda yazarsanız sevinirim. Hani ona göre bir cevapla dönerim, bir plan yaparım vesaire vesaire. Özel soruları cevaplayamıyorum. Cevaplamak istemediğim için değil, vaktim olmadığı için. Çünkü soru sormak bir dakika ama onun cevabı bazen bir saat, 2 saat sürüyor. Çünkü astrolojide harita bakarak cevap veriyorsunuz. Bunu tabii ki 2 saniyede yapanlar da var ama ben öyle biri değilim. Ben çok ciddiyim. Astrolojide de çok ciddiyim. Astrolojiye çok önem veriyorum. Her şeyden önce sizlere çok önem veriyorum. Yani ben size aman işte cevabını vereyim, gönlünü yapayım, hop baktı bunu yapamayacağım için hiç o işlere girmiyorum. Ama dediğim gibi onun dışında bana danışmanlıklarla alakalı ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yükselen ikizler.
İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim. Yeni bir yayında sizlerle görüşmenin heyecanını şimdiden taşıyorum. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.